Resulü'nü niçin yapıyor ya Resulallah, bu kesin mutlaka yapmamız mı lazım, isteğe bağlı mı değil mi?
Tabii. Senin şahsi görüşün mü, vahiy mi?
Aslında Hazreti Ömer'in evet bu mantığını usul fıkıh ulemamız formüle etmiş. Şimdi bakın Hazreti Peygamber'in e, modelini e, kategorileştirmiş.
Hmm.
Diyor ki biraz önce bahsettik, Hazreti Peygamber'in bazı sünnetleri var, uymak farz. Namazı beş vakit kılmak ve bilinen rekatlarla, haccı onun yaptığı, oruç onun gibi. Şimdi bazı sünnetler var, uymak farz. Bazı sünnetler var, uymak vacip, vitir gibi, kurban gibi. Bazı sünnetler var, uymak mendup, müstahap, nafile.
Evet.
Peygamberimizin bazı emirleri böyle. Bazı emirleri kesin emirler, bazıları isteğe bağlı.
İsteğe bağlı.
Bazı yasakları var, kesin yasak. Mesela içkinin çoğu sarhoş edenin azı da haramdır gibi.
Evet.
Veya yırtıcı hayvanların aslan, kaplan, e, kartal, akbaba gibi, çaylak gibi hayvanların yırtıcı, bunların etleri yenmez.
Evet.
Bunlar sünnetle sabittir, uymak gerekir. O halde Peygamberimizin bazı emirleri vardır, haramlık bildirir. Bazı emirleri vardır, kerahat bildirir. Yani yapmasanız iyi olur tarzında.
Evet. Da, daha iyi olur manasında, evet.
Bu bir. İkincisi Hazreti Peygamberimizin bütün yaptıklarına uymak gerekmez. İşte taklidin böyle bir tehlikesi var.
Hmm. Bir örnek verebilir miyiz mesela?
Hazreti Peygamber'e ve hemen vereceğim. Peygamberimize uymak için Peygamberimizin bir hususu peygamber sıfatıyla yapması lazım bir. Onu insan sıfatıyla yaparsa uymamız gerekmez. Bakın peygamber sıfatıyla. Başka peygamber sıfatıyla da yapması yetmez. Peygamberimizin bizden kendisine o konuda uymamızı talep etmesi lazım. Talep.
Hmm.
Talep unsuru çok önemli. Bu talep de dediğim gibi ya kesin talep olabilir, farziyet bildirir, kesin yasaklık bildirir, haramlık bildirir, isteğe bağlıdır, müstahap veya mekruh olur bakın. Ama bunun dışında mesela Peygamberimiz tavsiye niteliğinde birisi geliyor ya Resulallah diyor ki e, ben diyor falan falan bana talip, ben bununla evleneyim mi?
Evet. Hmm. Hmm.
Peygamberimiz diyor ki falan diyor iki tane talibi var, falan falan diyor eli sopalıdır tavsiye etmem, öbürü de pintinin biridir tavsiye etmem diyor.
Ha.
Ama buna rağmen bu hanım, sahabiye hanım evlense peygambere karşı gelmiş olmaz.
Ha. Gelmiş olmaz.
Çünkü bu tavsiye niteliğinde bakın.
Tabii.
Yine evet yine peygamberimizin bazı şeyleri var.
Tavsiyeyi emir telakki etmek değil. Ha. O örnekten sonra ezana bağlayacağız hocam.
Evet, devlet başkanının sıfatıyla bakın. Mesela kim bir toprağı, ölü toprağı, ziraata elverişli olmayan toprağı ihya ederse o toprak onundur diyor bir rivayette.
Evet.
Bunu İmam-ı Azam Efendimiz Peygamberimiz bunu peygamber olarak değil devlet başkanı sıfatıyla yapmıştır diyor. Dolayısıyla bugün de herhangi bir devlet kamu arazisini kullanabilmen için devletin izni gerekir diyor.
Evet.
Ki bugün için daha doğru, çünkü özellikle bu gecekondu, toprak işgalleri, B ikiler falan görüyoruz ne kadar sıkıntı.
Evet. Evet.
Ee, İmam-ı Azam'ın fetvasını değil de mesela başka imamlarımızın fetvasını alsak onlar diyor ki Peygamberimiz bunu peygamber sıfatıyla yaptı. Kıyamete kadar sen boş bir arazi gördün, onu elverişli hale getir, senindir.
Evet.
Ama bu kaosa yol açıyor bakın.
Kaosa yol açıyor.
İmam-ı Azam Efendimizin şeyi daha yakın.
Evet. Evet.
Böyle ayrımlar var.
Böyle uygulamalar var.
Bu konuda izleyicilerimizi lütfen usulü fıkıh kitaplarına, usulü fıkıh kitabı bunlar uzun uzun anlatılmış.
Evet. Evet. Anlatılıyor. Hocam.
Ulemamız da bunları anlatmış ama biz bilmediğimiz için Peygamberimizin sünnetine uyarken bazı hatalar yapabiliyoruz.
Evet. Yapabiliyoruz. Allah korusun.
Evet.
Hocam ezanı Muhammed'i dinleyelim. Ardından birkaç kelam daha ederiz.
Hay hay. Hay hay. Hay hay.
Vaktimiz var çünkü sevgili dostlar bizden ayrılmıyorsunuz. Efendim artık e, ezanı Muhammed'i dinlemekle mükellefiz. Zannederim yavaş yavaş okunmaya başladı. E, hepinize sofralarınızın başında Allah mübarek etsin diyoruz. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun diyoruz efendim.
Faizsiz sistemi Türkiye'ye getiren Albaraka Türk, bereketli iftarlar diler.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Allah'ım, ey bu mükemmel davetin ve davanın insanı dik ve diri tutan namazın Rabbi, Muhammed'e rıza vesilesini ve fazileti ver. Onu yüce ve yüksek mertebeye eriştir. Onu vaat ettiğin övülmüş bir makama kavuştur. Şüphe yok ki sen vaadinde sadıksın. Amin.